Böyle büyük bir camiye geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Zaten 2-3 senedir böyle adım geçiyordu Fenerbahçe ile. Ve benim yakınlarım bilir gerçekten hangi takımı tuttuğumu da. Bunu buraya geldiğim için de söylemiyorum. En yakın arkadaşlarım da bilir. Burada olduğum için mutluyum.
Evet, buyurun Gökhan Bey.
2015 yılında verdiğin bir röportajda Mesut Özil'i yakından takip ettiğini ve stilini örnek aldığını söylemiştin. Şimdi o Mesut Özil'le takım arkadaşısın. Belki de o pozisyon için rekabete de gireceksin. Çünkü farklı yönleri oynayabilen bir oyuncusun. Nasıl hissettiriyor bu sana ve rekabet konusunda ne düşünüyorsun?
Ya benim futbol hayatımda şanslı olduğum konular var. Hep izlediğim oyuncularla beraber oynama fırsatım oldu. Hem Başakşehir'de, şimdi yine Fenerbahçe'de. Mesut abi dünyanın en iyi oyuncularından biriydi. Ondan öğreneceğim çok şey var. Yine hani önceden dediğim gibi Mesut abi idollerimden biriydi. Ondan ne kadar şey kapabilirsem benim için bir kar. Zaten her sene kendimi geliştirmeye çalışan bir oyuncuyum. İnşallah buradan Avrupa'ya gideceğim. Bunu da Mesut abinin sayesinde de yapabilirim.
Süha Bey.
İrfan Can, transfer süreci
Şöyle tanıtarak söyle, ismimizi, kurumumuzu söyleyerek.
Siyah Anadolu Ajansı. İrfan, transfer sürecin uzun süre konuşuldu biliyorsun. Galatasaray da seninle fazlasıyla ilgilendi. Sen gerçi bu konuda açıklamalar yapıldı ama o süreci bize biraz anlatır mısın? Bir de Fenerbahçe'nin bildiğin gibi transfer döneminde öncelikleri vardı ki bazı önceliklerinden özellikle Emre Belözoğlu'nun senden dolayı vazgeçtiğini biliyoruz. Yani seni çok istedi Fenerbahçe kulübü. Bir de Emre hakkında neler söylersin? Teşekkür ederim.
Ya Emre abi benim gelişimimde en önemli oyunculardan biriydi oynarken. Ve yine burada gelişimimi tamamlamamda yardımcı olacak insanlardan biri. Transfer sürecimde ben Başakşehir'in sözleşmeli oyuncusuydum. Ben hiçbir zaman da bir açıklama yapmadım. Hiç konuşmadım. Yani Başakşehir'in de benim üstümde emeği çoktur. O yüzden başkanla beraber, Göksel Başkan'la bizim aramızda abi kardeş gibi bir ilişkimiz vardır. Kulübün menfaatleri ne gerektiriyorsa ve tabii benim isteğim doğrultusunda en iyisine karar vermeye çalıştık. Ve sonucunda da Fenerbahçe'ye geldik.
Evet.
Metin Peküren, TV Spor, belki de Türkiye'nin orta saha kadrosu olarak en zengin takımlarından birine transfer oldu. Gürkan'ın sorusuna paralel olarak Mesut Özil'in yanı sıra Ozan, Luis Gustavo gibi futbolcularla forma savaşına gireceksin. Transfer sürecinde bunun hakkında neler düşündün? Ya bu transfer sürecini nasıl etkiledi bu forma savaşı?
Sadece orta saha bölgesinde değil, bütün bölgelerde gerçekten çok iyi oyuncular var bizim takımımızda. Ve rotasyona girebilecek bir kadromuz da var. Yani iki tane takım çıkarabilir hocamız çıkarsa. Yani bunu hiçbir zaman düşünmedim ben. Yani nerede olursam olayım orada en iyi katkı vermeyi düşünüyorum her zaman. Buraya gelirken de Mert Hakan, Pelkas, Gustavo, Mesut abi, daha bir sürü oyuncu var orta saha bölgesinde. Yani hepsi kaliteli oyuncular. Ben de takımıma elimden geleni yapacağım.
Ahmet Bey.
İrfan, A Spor Ahmet Selim Kul.
Tanıtalım.
Türkiye'de üst üste 2 yıl şu anda şampiyon olma ihtimali olan tek oyuncu sensin. Bu seni heyecanlandırıyor mu? Geçtiğimiz yıl şampiyon oldun. Bu yılda hedefe ulaşma ihtimaliniz var. Bu bir etken oldu mu veya seni heyecanlandırıyor mu? Bir de şunu sormak istiyorum sana. Ligde en çok çalım atan oyunculardan birisin. Fenerbahçe bu anlamda neler katabileceğini düşünüyorsun?
Yani tabii 2 sene üst üste şampiyon olmak isterim. Bunu da düşünüyorum ben de siz söylemeseniz de. İnşallah olacağımızı da düşünüyorum. Bu benim için büyük bir gurur olur ve hayalimdeki takımda şampiyon olmak benim için daha güzel bir şey olur. Yani orta sahaya katkı sağlayacağımı düşünüyorum tabii ki. Daha ne zaman oyun kapalı olduğu maçlar olacak. Oyunun kapattığı maçlar olacak. O zaman kendime pozisyonlar yaratmaya, takım arkadaşlarıma pozisyonlar yaratmaya çalışacağım. Kesinlikle katkım olacağını düşünüyorum.
Başka soru? Buyurun. Tanıtalım Gürkan Bey.
Milli takımla ilgili de sormak istiyorum.
Tanıtalım kurumumuzu.
NTV Gürkan Ak, milli takımla da ilgili sorum olacak ama öncelikle sakatlık durumunu sormak istiyorum. Artık iyileşmeye başladın, antrenmanlara da katılıyorsun takımla. Ne zaman tam olarak seni hazır olarak sahada görecek Fenerbahçe taraftarları? Bir de yakında bir Avrupa Şampiyonası var. Milli takımdaki forma rekabetini ve oradaki hedeflerini de sorayım sana. Ne hayal ediyorsun?
Şöyle söyleyeyim. Milli takımda her zaman olmak isterim. Her zaman o bayrağımızı temsil etmek isterim. Zaten Avrupa Şampiyonası elemelerinde de sürekli süre buldum. Başakşehir'den gitme düşüncem yoktu aslında. Ve sırf Avrupa Şampiyonası olduğu için, milli takım olduğu için transfer olmak istedim. Avrupa olmadı, Fenerbahçe oldu. Bundan sonraki hedefim de Avrupa, her zaman söylüyorum. İnşallah orada da milli takımda da süre bulurum Avrupa Şampiyonası'nda ve elimizden geleni yaparız. Zaten önemli oyuncularımız var milli takımda. Çok iyi bir kadromuz var. Çok iyi bir aile olduk. Oynayan oynamayan hiç fark etmiyor. İnşallah elimizden geleni de yaparız orada.
Bir de ikinci bir soru vardı.
Ahmet.
Sakatlığın ve Hazır olma durumu ne zaman Fenerbahçe taraftarı seni tam hazır görecek?
Şu an hazırım. Bu hafta hocamız şans verirse sahada olacağım. İnşallah da bundan sonra sakatsız, belasız bir sezon geçiririm.
Ahmet Bey.
İrfan, takıma en son katılan isimsin. Zor bir hafta geçirdiniz Göztepe maçından sonra. Sen bir yandan içindeyken dışarıdan da bakma şansına sahip bir isimsin. Trabzon galibiyeti nasıl etkiledi takımı? Geçen hafta nasıldı? Hem böyle içerideki bir isim hem de en son gelen isim olarak anlatabilir misin?
Yani tabii çok içinde bulunamadım takımın. Hep dışarıdan gözlemledim her şeyi. Yani tabii mağlubiyetler olur, galibiyetler olabilir. Her takımda oluyor. Yani dışarıdan da çok karıştırmak isteyenler olabiliyor bizim kulübümüzü. Çok büyük bir camiayız. Yani bu algılara kapılmamamız gerekiyor. Biz iyi bir aileyiz. Bunu da bu hafta takım arkadaşlarım iyi bir mücadele etti Trabzon maçında ve bunu gösterdi. Bu mücadelemizi sürdürdüğümüz zaman mutlu sona ulaşacağımızı düşünüyorum.
Buyurun.
Az önce farklı yerlerde de oynayabildiğini söyledin. Medipol Başakşehir'de de kanatlarda da oynadın. Erol Hoca'nın şans vermesi halinde Fenerbahçe'de de kanatlarda oynamak ister misin, düşünür müsün ya da nasıl karşılarsın bu durumu?
<laughs> Fenerbahçe formasıyla sahada olduğum sürece benim için hiçbir mevkinin önemi yok. Yeter ki o efsane çubuklu formamızı, emeği, bütün emekleri karşılayabileyim. Yani hiçbir sıkıntı yok benim için mevki açısından. Elimden geleni her mevkide yaparım.
Suat Bey.
İrfan, biraz taraftara da değinebilir misin? Transfer sürecinden sonra taraftardan nasıl tepkiler aldın? Fenerbahçe taraftarı tabii yıllardır gözlemliyorsun ama kendilerine neler söylemek istersin?
Yani dediğim gibi 2-3 senedir zaten Başakşehir'e gelmeden de taraftarlar beni burada görmek istiyordu. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. Çok iyi karşıladılar beni. Yani bazen görebiliyorum, işte mesajlar atıyorlar bana. Ne zaman sahada göreceğiz diye. İnşallah ben de onlara karşılığını verebilirim.
Buyurun.
İrfan Can, kendine has bir gol sevincin var. Çok fazla kimsenin yaptığı bir şey değil. Sence biraz magazin olacak ama konsol oyunlarına bu sevinç girmesi gerekiyor mu? Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Yanılmıyorsam vardı sanki, bilmiyorum, hatırlamıyorum tam da.
Ben de gördüm var ben.
Yanılmıyorsam vardı. Yani <laughs> hoş bir sevinç.
Hoş bir
Buyurun.
İrfan Can, bir röportajın vardı Transfer dergisinde ama 19 yaşında vermişsin. Hani hiçbir zaman yeteneğin var çalışmasam da olur çalışmasam da olur demedim. Bugün de çalışıyorum. 25 yaşına geldiğimde yine aynı şekilde çalışmayı sürdüreceğim şeklinde açıkladım. Şu anda da o yaştasın, yani yine ekstra çalışmalar yapıyor musun kendini geliştirme anlamında?
Yani futbolcunun bir up seviyesi yoktur yani. Her zaman kendini geliştirmeli. Ben de her zaman kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hocalarım, işte bireysel hocalarımız var. Doktorlarımız, fizyolarımız var. Onların da gözlemleriyle kendimi her zaman geliştirmeye çalışıyorum. 25 yaşında da çalışacağım. 35 yaşına geldiğimde de inşallah çalışacağım. Yani futbol hayatım bitene kadar çalışacağım. Kendimi geliştirmeye çalışacağım.